Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evimizde olan sirke veya işte nohut pişirdik, fasulye pişirdik. Bunun suyu normal su bulamadığımız bir zamanda veya normal suyumuzun içine bu sularla karıştığı zaman bu suları biz abdest almada kullanabilir miyiz veya boy abdestinde kullanabilir miyiz? Böyle bir şey başa gelmez değerli kardeşlerim. Kolay kolay bu başa gelecek bir durum değildir. Ancak bilinmesi gerekir ki bu su mukayyet olan bir sudur. Yani asli özelliği değişmiş olan bir sudur. Yani örneğin sirkenin tadı, kokusu, rengi üçü de değişmiştir. Değiştiği zaman burada fukaha der ki, yani fakih olan alimlerimiz bu konuda der ki, suyun üç özelliğinden eğer ikisi değişmiş ise bu suyumuz, yani yarısından fazla özelliği değişmiş ise bu suyumuz artık mutlak su olmaktan çıkmıştır. Sadece temizlikte kullanılabilir ama hükmü temizlikte, yani boy abdestinde veya namaz abdestinde bu sularımız kullanılamaz der. Yani bir sel suyu geldi. Bir sel suyu geldi. Suyun rengi tamamen değişti. Suyun rengi değişti ama yine su toprak hükmünü almadı. Yani çamur olsa da içi, çamur kolumuzdan böyle aksa da tamamen çamur gibi akmıyorsa, su gibi akıyorsa, bulanık su şeklinde akıyorsa bu suyla abdest alınabilir. Bir sıkıntı olmaz. Ancak e, çamura yaklaşmışsa artık koyu bir şekilde akıyorsa, akıcılığını bozmuşsa bu suyla abdest alınmaz. Yemek suyu da kardeşim, kardeşlerim, yemek suyu da işte nohudun suyu veya işte e, fasulyenin suyu, bu yemek suları da yine akıcılığı, akıcılık özelliğini kaybediyor, rengi değişiyor, kokusu değişiyor. Birden fazla özelliği, yarıdan fazla özelliği en azından değiştiği için e, bu sular mukayyet su hükmüne geçtiği için sadece temizlikte kullanılabiliyor. Hmm, diğer temizlikte, yani hükmü temizlikte kullanılamıyor. Bunun yanında aklınıza şu da gelebilir. Yani su olduğu zaman suyun içine e, süt karıştığını farz edelim. Bu da aynı durumda. Eğer yarıdan fazlaysa değerli kardeşlerim, bu suyumuz artık süt hükmüne dönüşebilir. Ama çocuğumuz Eline bir bardak süt almış. Orada bir kova var. Kovada da tam suyu ısıtmışız biz. Banyo yapacağız. Getirmiş bir bardak sütü dökmüş. Bu su kirlenmemiştir. Mukayyet su değildir artık. Bu su nedir? Normal mutlak sudur. Ee, bu suyla banyomuzu yapabiliriz. Veya bir sabun bu suyun içine düştü. Sabun eridi. Ama iyice böyle şampuanla köpürmüş gibi bir su değil. Yani birazcık bir e, sabun kokusu var. Sabun biraz içinde eridi. E, su özelliğini tamamen kaybetmediği için bu suyumuz da mutlak su özelliğini taşır. E, rengi tamamen bozulmadığı için, billur renginde olduğu için, kokusu birazcık da değişse yüzde elliden fazla değişmediği için e, yine mutlak su hükmündedir. Yani içine sabun düşse, içine biraz süt, çocuğumuz süt dökmüş olsa, karıştırmış olsa veya işte buna benzer sel suyu tamamen bulanık olsa ama çamurlaşmamış halde olsa bile yine ırmağın kenarından abdest almak durumundaysak abdestimizi alabiliriz veya boy abdestini alabiliriz. Bu sularımızın mutlak ya da mukayyet su olması değerli kardeşlerim, özelliğine dönüşmesi yüzde elliden fazla, yarısından fazla özelliği bozulmuşsa, yani artık sel suyu çamurlaşmışsa, e, suyun içine süt karıştırıldığı zaman artık süt durumuna gel dönüşmüş ise, bunun gibi durumlarda veya işte biz e, bir sıcak suyumuz var, içine sabun düşmüş veya öyle bir köpürtülmüş ki e, bu suyumuz artık normal su hükmünü değiştireceği için eğer bu sularla duş almışsak, tamamen temizlenmişsek üzerinden temiz suyla iyice durulanmamız gerekir ve ondan sonra e, temiz olduğumuz hükmünü verebiliriz. Yoksa sadece sabunlu suyla yıkandık, çıktık, başka da su kalmadı. Bu durumda eğer cünüp isek veya abdest almamız gerekiyorsa bu suyla, bu su özelliğini değiştir, değiştiği için, bu suyun özelliği değiştiği için, bozulduğu için bu sularla e, boy abdesti alınamaz, gusül abdesti alınamaz ve namaz abdesti alınamaz. Boy abdestiyle gusül abdesti aynı şeydir. Bilmeyen kardeşlerimiz olabilir diye ikisini birden zikrediyoruz. Değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.